Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda üç kutuplu kontaktörün sağlamlık kontrolünü ölçü aletiyle birlikte gerçekleştireceğiz. Hem güç kontaklarını, açık kontağını, kapalı kontağını, bobin uçlarının sağlamlık kontrolünü detaylı bir şekilde sizlere anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle ölçü aletimizi şuradaki ohm konumuna getiriyoruz. Daha sonra problarımızı değdiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada sıfır nokta dokuz ve bir ohm değerini görebiliyoruz. Biz şimdi önce de güç kontaklarını ölçelim. Güç kontağı nedir? Güç kontakları yüksek akımlara maruz kalabilen dayanıklı kontaklardır. bir nolu ucumuz giriş ise iki nolu ucumuz çıkıştır. L bir ile yazılır, T bir ile yazılır. Giriş L bir ise çıkış T bir'dir. üç nolu ucumuz giriş ise T iki, dört nolu ucumuz ise çıkış ucudur. bir ile iki bir kontak, üç ile dört ikinci kontak, beş ile altı ise üçüncü kontaktır. üç kutuplu kontaktör olarak geçmektedir. on üç N O ve on dört N O uçlarımız ise açık kontaktır. Kontaktör çekmiyor iken burada herhangi bir ohm ya da buzzer ile ölçüyorsak ses duymamamız gerekiyor. Kontaktör çektiğinde açık kontağını kapatır ve buzzer ile ölçtüğümüzde ses çıkar. Ohm ile ölçtüğümüzde ise ohm değerini görürüz. yirmi bir N C ile yirmi iki N C kontaktlarımız kapalı kontaktır. Kontaktör çekmiyor iken biz buradan ohm ve buzzer'dan ses duyarız. Kontaktör çektiğinde ise kapalı kontağını açtığından dolayı buradaki kontaklarımızdan buzzer'dan ses duymayacağız ve ohm ölçümünü gerçekleştirmeyeceğiz. A bir ve A iki uçlarımız bizim bobin uçlarıdır. Bobine enerji geldiği zaman manyetik alan oluşur ve metal nüve vasıtasıyla kontaklarını yer değiştirir ve kontaklar çeker. Bizim cihazımızın şurada bakın gösteriyor, iki yüz yirmi volt ile bobin uçlarımız bağlantı yapabiliyoruz. Biz şimdi önce kontaktör çekmiyor iken ölçüm yapacağız. Daha sonraki ölçümde ise isterseniz elinizde enerji yok ise bu şekilde bastırarak ölçümünü yapabilirsiniz. İsterseniz A bir ve A iki uçlarına enerji vererek ölçüm yapabilirsiniz. İlk önce A bir ve A iki uçlarını ölçelim. Bobin uçları bakalım sağlam mı? Sağlam ise bizim burada bir ohm değeri görmemiz gerekiyor. yüz seksen iki nokta bir ohm değeri görüyoruz. Yani A bir ve A iki uçlarımız sağlam anlamına gelmektedir. Eğer biz A bir ve A iki uçlarında ohm değeri görmeseydik enerji verdiğimizde manyetik alan oluşmayacak ve kontaktör çekmeyecekti. Kontaktör çekmiyor iken bizim güç kontaklarımızdan herhangi bir ohm değeri ölçmememiz gerekiyor. Şu şekilde ölçüm yapıyoruz. Herhangi bir ohm değeri yok. Buradan ölçüm yapıyoruz. Herhangi bir ohm değeri yok. Buradan ölçüm yapıyoruz. Herhangi bir ohm değeri yok. Yani bizim çıkışlar şu anda yapışık değil. Bazen kontaktör çekmiyor iken kontakları, güç kontakları yapışabiliyor. Yapıştığı anda buradan ölçtüğümüz zaman kontaktör çekmiyor iken buradan biz değer görüyor isek kontakların yapıştığı anlamına gelmektedir. Biz üçünden de değer görmediğimizden dolayı güç kontakları yapışık değildir. Bazen buralara ölçüm yaptığımızda değer okuyamıyoruz. Bunun nedeni ise buradaki vidalarda kaplamalar var. Bunlar iletkenliği iletmiyor. Bu nedenle ölçüm yapamadığımız zaman şu alt kısmı ile Aşağıdaki kısma, metal kısmına temas ediyoruz. Buradan da bir ölçüm yapıyoruz. Değeri bu şekilde de ölçebiliriz. Bazen bizim buraları yanıltıyor. Şimdi ise açık ve kapalı kontağı ölçelim. Açık kontak neydi? Kontaktör çekmiyor iken açık kontak, yani iletkenliği yoktu. Görmüş olduğunuz gibi kontaktör çekmiyor ve herhangi bir ohm değeri görmüyoruz. Kapalı kontak neydi? Kontaktör çekmiyor iken iletkenliği veren kontak ucuydu. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir ohm değeri görüyoruz. Tabi iletkenliğe göre buradaki oynamalar olabilir. Bazen bu şekilde altına temas ederek sabitleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha temas edersek değeri sabitliyoruz. Yani kapalı kontak çalışıyor. Şimdi ise elimde kablomuz var. Sarı yeşilimiz nötr. Kontaktörün bobin uçlarına bağlantı yapacağız. Nötrü bağladık. Mavi kablomuz ise faz. Elimde sarı yeşil ve kablo vardı. Elimde sarı yeşil ve mavi kablo vardı. Buradan da bağlantı yaptım. Siyah kablomuz olsaydı fazla siyah, mavi ise nötr yapacaktık. Şimdi iki yüz yirmi voltu veriyorum. iki yüz yirmi voltu verdiğim gibi görmüş olduğunuz gibi kontaktör çekiyor. Şimdi artık biz L bir ile T biri ölçtüğümüz zaman değer görmemiz gerekecektir. Görmüş olduğunuz gibi değer gördük. Bu değer ne anlama geliyor? Bizim buradaki kontağımız sağlam anlamına geliyor. Tam temas ederseniz buradaki değer değişmeyecektir. Görmüş olduğunuz gibi değişmedi. İkinci kontağımızı ölçüyoruz. Buradaki değer de hemen sabitledi. Bakın burası sağlam anlamına geliyor. Buraya temas ettiğimizde görmüş olduğunuz gibi ohm değeri yakın bir değerde olduğundan dolayı bu da sağlam anlamına geliyor. Bazen buradaki kimyasal kaplamalarından dolayı değerler kırk ohm, elli ohmlar gibi olabiliyor. Dediğim gibi bu sefer şuradaki metal kısım ile alttaki metal kısma temas ediyorsunuz. Altta kaldı, temas ediyoruz. Bu şekilde daha sağlıklı ölçüm yapabilirsiniz. Biz buradaki vidalarımızı hepsini sıktık. Gevşek olduğunda dahi ohm değerini yükseltebiliyor. Bu nedenle de bizi yanıltabilir. Bütün cıvatları sıktık. Biz ölçümünü o şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi ise çıkışta kendi aralarında bir sorun var mı bakalım. Bu şekilde ölçüyoruz tek tek. Herhangi bir ohm değeri olmadığı için kendi aralarında bir sorun yok. Giriş kısmına bakıyoruz. Bakın üç şekilde de ölçüm yaptık. Herhangi bir değer görmediğimiz için kontak girişleri ve kontak çıkışlarında herhangi bir kendi arasında kısa devre yok. Şimdi ise açık kontağı ölçüyoruz. Kontaktör çektiği için açık kontağını kapatıyor ve bu şekilde değeri görüyoruz. Kapalı kontağı ölçüyoruz. Kontaktör çektiğinde kapalı kontağını açıyor ve bu nedenle biz N C kontağından kontak görmememiz gerekiyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bizim sistemimiz sağlam anlamına geliyor. Buzzer modunu aldık.
Güç kontakları çektiğinden dolayı bu şekilde ses duyacağız. Bu sağlam. Bu da sağlam anlamına geliyor. Eğer biz bu şekilde ölçüm yaptığımızda buzzer'dan ses gelmiyor ise buradaki kontak tam temas etmiyor ve sorun olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi bu şekilde ölçüm yapalım. Buzzer'dan ses gelmediği için çıkışlarda kısa devre yok. Bu şekilde ölçüm yapıyoruz. Buzzer'dan ses gelmediği için burada da girişlerinde sorun yok. Şimdi ise N O kontağına bakıyoruz. İşte kimyasal kaplaması yanıltabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bakın buzzer'ımız, buzzer'ımız ses çıkartıyor ve açık kontağın kapalı anlamına geliyor. Şimdi ise şöyle kapalı kontağa bakalım. Bakın her türlü temas ettiriyorum. Kontaktör çektiği için kapalı kontağını açıyor ve elektrik gerilimini engelliyor. Biz de bu şekilde buzzer sesini duymuyoruz. Voltaj kısmını aldık. A bir ve A iki ölçüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz yirmi sekiz voltumuz geliyor. Voltaj geldiğinden dolayı kontaktör çekiyor. Sağlamlık kontrolünü bu şekilde yapıyoruz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.